Hepsi tamam mı?
Evet, Elif'ciğim ne hazırla, şey Zeynep'ciğim ne hazırladınız?
Hocam Öglena'nın genel özelliklerini ve işte bulunduğu domaini, üst domaini falan e, şey yap, yazdık. Hepsi yapıyor.
Evet, arkadaşlarınıza dağıttınız kartları.
Okuyayım mı?
Kim okumak ister elindeki bilgi kartını?
Ben okuyabilirim.
Oku yavrum Zehracığım, evet.
Öglena'nın bilimsel adı yine Öglena şeklinde yazılıyor. Tabii İngilizce adı daha farklı. Halk arasındaki Türkçe adı okunuşundan, yani yazılışından farklı olarak Öglena. Üst alan olarak ne, Neomura, Neomura şeyine ve tipi de yani aslında domaini de ökaryotlara giriyor. Cinsi de yine Öglena. Öglenalar, öglenalar tek hücreli kamçılı yani flagelli ökaryotların bir hücresidir. Morfolojik yapılarının belirgin bir kendine özgülüğü, örneklerde rastlama sıklıkları, tür sayısının bine kadar ulaşması ve hem hayvanlar gibi hem gibi bir şeyleri yiyerek beslenmeleri hem de bitki gibi fotosentez yapıyor olmaları onları oldukça popüler canlılar yapar.
Evet.
Baş bölgesinde dil gibi uzanan ve helikopter pervanesi gibi hızla salınan bir kamçısı bulunur. Aynı zamanda bu bölgede bariz bir şekilde ayırt edilebilecek stigma adı verilen kırmızı renkli bir göz yapısı vardır. Bunun yanında diğerlerinden ayırt edilmesini sağlayan üçüncü belirgin özelliği de kloroplastlara sahip olmasıdır. Hücre çekirdeğinin mitoz bölünme gerçekleştirmesiyle başlayan bir süreçte boyuna bölünerek çoğalır.